Bir araç gideceği yolun bir bölü üçünü saatte dört V hızla, kalanını altı V hızla gidiyor. Buna göre aracın yoldaki ortalama hızı ne olmuştur demiş. Şimdi arkadaşlarım bakın bir tane yol çizsem şöyle. Benim bu yolum arkadaşlarım şimdi toplamda kaç x? bir bölü üç dediği için o zaman üç x alacağım. Burasını x derse o zaman burasını arkadaşlarım iki x. Çünkü niye? Bak bir bölü üçünü dört V hızla alıyor. Geriye kalan hızlı arkadaşlarım yolu altı V hızla alıyor. Arkadaşlar benim formülüm V ortalama neydi? Hatırlayan, hatırlamayan için bak yazıyorum. Toplam yol bölü toplam zaman. Yani V ortalama toplam yol bölü toplam zamandı. Eşittir o zaman koyuyorum. Arkadaşlar benim toplam yolum üç x değil mi? Bölü. Şimdi gençler bakın. Aracın, aracın buradaki aldığı saniye buradaki aldığı saniye farklı olacak değil mi? O zaman arkadaşlar bak yazıyorum. X eşittir dört V çarpı T bir dersem buradan T bir arkadaşlarım T bir eşittir X bölü dört V mi geldi? O zaman yazdım X bölü dört V artı. Şimdi buraya yazıyorum arkadaşlar bakın iki x eşittir altı V çarpı T iki dedim. Buradan T iki eşittir X bölü üç V gelmedi mi dostlarım? Ne yaptım? Her tarafı altı V'ye böldüm. X bölü üç V. Artık ne oldu? Denklemimi oluşturdum gençler. Şimdi buradan V ortalamayı bulabilirim dedim. Burayı dört ile, burayı üç ile. Gençler burada ne yaptım? Bak toplam zamanı buldum. X eşittir V T formülünden T'yi çektim gençler. üç x bölü üç x artı dört x bölü on iki V eşittir üç x bölü yedi x bölü on iki V eşittir üç x çarpı on iki V bölü yedi x. Arkadaşlar x'ler zorlarsa otuz altı V bölü yedi, yani benim V ortalamam otuz altı V bölü yedi gelmiş olacaktır dostlar. Ne yapıyoruz? Toplam yol bölü toplam zaman neyi veriyormuş arkadaşlarım? V ortalamayı, bunu unutmuyorsunuz dostlar.